Manchester United geçtiğimiz sezonu kupasız kapattı. Hatta kupayı boş verin, neredeyse bir alt lige düşüyorlardı. Fakat yeni sezona güzel hazırlandılar. Çok iyi transferler yaptılar. Ama bu transferler yetmez. Benim bu takıma bir el atmam lazım. United ile 5 yıllık bir sözleşme imzaladım. Amacım United'a 2 Premier Lig kupası ve bir Şampiyonlar Ligi kupası kazandırmak. Ha bu arada United forması giyerken Ballon d'Or kazanan en son futbolcu 2008 Ronaldo'ymuş. Bu videoda bir United'lı futbolcuya da Ballon d'Or kazandırmaya çalışacağız. Videomuza geçmeden önce de kanala değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda rebuild yapmamı istediğiniz takımları da yorumlara yazabilirsiniz. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi bugün Manchester United'dayız. Yeni transferleri teker teker getirdik arkadaşlar. Ofansif orta sahada Mbeumo ve Matheus Cunha ikilisini kullanacağız. İleride de Benjamin Sesko var abi. Çok güzel transferler yaptılar ama takımda hala çok eksik var. Biz ilk sezonumuzda yalnızca bir tane transfer yapacağız. Çünkü United hala hazırda 3 tane transfer yaptı. Abartmayalım arkadaşlar. Sol orta saha getirmemiz lazım. Tabi daha fazla eksiğimiz var ama onları da ilerleyen sezonlarda kapatacağız. Bizim 91 milyon euromuz var. Açıkçası bize direkt sol kanat bek lazım. Çünkü üçlü savunma dizilişinde oynuyoruz ve Grimaldo tam aradığımız adam. Üstelik bütçemize de uyuyor. 29 yaşında tecrübeli de bir isim ve ilk sezon bize gerçekten çok fazla katkı sağlayabilir. Grimaldo için 60 milyon euro teklif ettik abi. 63 milyon euro istiyorlar. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz biliyor musunuz? Bizim takımda Jadon Sancho var ve United Sancho'yu satmayı düşünüyor. Jadon Sancho'yu takasla kullanabiliriz. Çünkü satmaya çalışacağız arkadaşlar. Kabul ettiler. Alejandro Grimaldo'yu takımımıza kattık. Yalnızca tek bir transferle ilk 11'imizdeki eksik bölgeyi de tam anlamıyla doldurmuş olduk arkadaşlar. Takım bu şekilde. Bu takımın bir tek sıkıntısı var arkadaşlar. Takım çok kalabalık ve simülasyonda FC 25 saçma sapan başka birilerini oynatabilir. Mesela sadece Santrafor'da 6 tane futbolcu var. Pardon, 5 tane varmış. Ben buradan Zirkzee'yi satmayı düşünüyorum. Aynı şekilde Antony'yi de transfer listesine ekledim. United'ın gerçek hayatta düşünmediği bir isim. Onun dışında bir de Casemiro'yu transfer listesine ekledim arkadaşlar. Bu tamamen kişisel. Casemiro'yu sevmiyorum. Yani çok beğendiğim bir isim değil arkadaşlar. Transfer listesine eklediğim bütün isimleri satacağız. Takım bir ferahlasın. Satışlarımız da başarıyla tamamlandı. Casemiro Fenerbahçe'ye gitti. Luke Shaw Tottenham'a gitti. Zirkzee West Ham'a gitti. Antony de Brentford'a transfer oldu. Yaptığımız satışlarla gayet iyi bütçe kazandık ama transfer yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi biz Grimaldo'yu getirdik ama öncesinde Manchester United 3 tane transfer yapmıştı. Toplamda 4 transferle yeni sezona başlamış olacağız. 2025-2026 sezonunda United neler yapacak onu da görmüş olacağız. İlk sezonumuz tamamen test amaçlı. Yapacağım bir ufak bir şey daha kaldı arkadaşlar. Bruno Fernandes'in mevkisini değiştirmek. Çünkü onu ofansif orta sahada değil de merkez orta sahada kullanmayı düşünüyorum. Overall da yükseldi. Bu arada işimiz basit olmayacak. Rakip takımların da yeni transferlerini ekledim. Görmüş olduğunuz gibi birisi de Liverpool'da. En azından geçen sezon gibi küme düşme hattına yakın olacağımızı düşünmüyorum arkadaşlar. Daha üst sıralarda ligi tamamlayabiliriz. İlk sezonun sonuna geçelim.
Sezon bitti arkadaşlar. Geçen sezonki gibi bir rezillik yaşamamışız. Bu güzel bir haber. Üst sıralardayız. Hatta ligi 6. sırada bitirmişiz. 66 puan toplamışız ve şampiyon Liverpool olmuş abi. O kadroyla gerçekten helal olsun ama çok da fark atamamışlar lan. Chelsea aynı puanla ikinciler vallahi. Garip bir lig olmuş bu arada. Biz maalesef yine Avrupa kupalarına gidemiyoruz sanırım. FA Cup'ı Leicester City kazanmış. Bir alt ligden Avrupa'ya gidecekler. Onun dışında Carabao Cup'a bakıyoruz. Aston Villa kazanmış. Düşük bir ihtimalimiz var ama belki Konferans Ligi'nde mücadele edebiliriz. Mesela Avrupa Ligi kazanana bağlı olarak diyecektim. Avrupa Ligi'ni Galatasaray kazanmış abi. Newcastle kazansa giderdik lan. Konferansı kim kazanmış? Lazio, Aston Villa. Yok ya, büyük ihtimalle bir dahaki sezon Avrupa'da olamayacağız arkadaşlar. Onu da o zaman göreceğiz zaten. İlk 11'imize bakalım. Takım ne alemde? Sesko 85 overall'a kadar geliştirmiş. Şeşko mu diye okunuyor bu ya? Sesko demeyeyim, Şeşko diye okuyayım abi. Yanlış olmasın. Bu arada Kobbie Mainoo oynamamış muhtemelen. Ugarte oynamış onun yerine. Ve Mainoo mutsuz durumda. O zaman bir de bireysel performanslara bakalım. Onana'nın 2 asisti var. Helal olsun Onana. En golcümüz Mbeumo olmuş. 17 gol 7 asist. Matheus Cunha 14 gol 9 asist. Şeşko 13 gol 2 asist. Bence çok kötü bir performans bu arada. Bruno Fernandes 8 gol 9 asist. Amad Diallo 5 gol 3 asist. Sağ bek Mazraoui ne alaka? Stoper'de oynamış muhtemelen. 5 gol 2 asist yapmış. Delik de doğru düzgün maça çıkamamış lan. Defanslardan kim oynamış abi? 68 overall'lık bir stoper oynatmış mesela simülasyon. Saçma bir şekilde. Lisandro Martinez oynamış. Leny Yoro yalnızca 12 maça çıkmış. Dalo ve Mazraoui bayağı maça çıkmış ya. Ufak tefek sorunlarımız tabii ki var. Yeni sezona geçince çözeriz. Yeni sezonumuzdayız. 142 milyon euromuz var. 2 transfer yapmaya yetecek bir bütçe. Fakat nereye transfer yapalım abi? Kesinlikle stoper getirelim bence. Yani Lisandro Martinez de var stoperde ama Lisandro Martinez de benim hiç güvenmediğim bir isim. Maguire da aynı şekilde overall olarak düşmüş. Bir tane kaliteli stoper getirelim istiyorum. Onana yerine mi transfer yapsak yoksa orta saha mı, sağ orta saha mı getirsek gerçekten bilemedim. Onana çok tepki görüyor. Bence bir kaleci alalım arkadaşlar. Gerçek hayatta Paris Şövalye'yi transfer ettiği için Donnarumma'yı satmayı düşünüyor arkadaşlar. Biz de Donnarumma'yı Manchester United'a getirebiliriz. Sonuçta Donnarumma parayı biraz seven bir futbolcu arkadaşlar. Parayı bastığımız sürece alırız. Biz Onana'yı takasla da kullanmaya çalışacağız bu arada. 75 milyon euro artı Onana teklifimizi yaptık bakalım Paris'e. 100 milyon euro artı Onana istiyorlar bizden. Hocam o kadar da abartmayalım. Daha bir stoper getireceğiz. 80,5 çıkarttık teklifimizi, 10 milyon yükselttik. Onlar da 10 milyon euro düşürdü. Abi o zaman tam ortada buluşalım. 85,5'da anlaşalım istiyorum. Kabul ettiler. Artık United kalesi Gianluigi Donnarumma'ya emanet. Bu arada şu an kazandığı maaşla Premier Lig'in en çok kazanan futbolcularından bir tanesi. Hatta direkt en çok kazanan kalecisi diyebiliriz. Donnarumma'yı getirmek için böyle bir şey yapmak zorundaydık. Stoper için de 50 milyon euromuz kaldı ama Takas yapabiliriz diye düşünüyorum. Kariyer modunda çok fazla transfer etmediğim bir ismi alacağım stopere. Lenormand'ı transfer edeceğiz arkadaşlar ve takasta hemen bir isim verelim. Maguire'ın piyasa değeri de çok düşmüş ya. Büyük ihtimalle Lisandro Martinez'e takaslayacağız. Lisandro Martinez'in her Manchester United videosunda satıyorum ben arkadaşlar. Çünkü boyu çok kısa abi. 1.70 küsürü boyu var. Böyle bir stoper olmaz yani ya. Gerçekten olmaz. Bakalım takas teklifimize ne diyecekler. Oha, üstüne bir de 37 milyon euro istediler. Çok fazla para istedi abi şu an Simeone. 20 milyon euroya çıkartırım vallahi fiyatı. 32 milyon abi, azıcık düş, 20 küsürlerde alalım. Abi adam da haklı yani, 1.70'lik stoperi istemez o da. 28,5 milyon euro teklif ettim, onu kabul etti. Tecrübeli İspanyol stoper United formasını giydi. Hemen şöyle yeni transferlerimizi ilk 11'e yerleştirelim. Kaleye Gianluigi Donnarumma, stopere de Lenormand'ı getirdik arkadaşlar. Gayet iyi de bir kadroya sahip olduk. Tabii ki eksik bölgelerimiz hala devam ediyor. Ama elimde kalan bütçeyle sözleşmeler yenilemem lazım arkadaşlar. Daha fazla transfer yapamayacağız. Bu takımı adım adım sezon sezon geliştirmek daha iyi oluyor. Daha eğlenceli geliyor. Bakalım neler yapacağız. İkinci sezonumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Küme düşen takımları gördük. Bizi ilgilendirmiyor. Biz ligi 4. sırada bitirmişiz. Galiba Şampiyonlar Ligi'ne katılım bileti almışız arkadaşlar. Bu güzel bir haber. 74 puan toplayabilmişiz. Emirates FA Cup'ı Birmingham City kazanmış. Carabao Cup'ı da biz kazanmışız lan. Güzel. Ama herhangi bir şekilde bir etkisi yok. Zaten biz Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Galiba Carabao Cup'ı kazanan da herhangi bir şekilde Avrupa'ya gidemiyor diye biliyorum. FA Cup'ı kazanmak önemli. Bu arada biz bu sezon Avrupa'da değildik arkadaşlar. Yani hem Avrupa Ligi'nde hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Konferans Ligi'nde hiçbirinde mücadele etmedik. Olsun, yapılanmadayız arkadaşlar. Artık yapılanma bitti tabii, onu da size söyleyeyim. Artık ciddi ciddi transferlere oturacağız. Kaliteli isimler getireceğiz. Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliyoruz sonuçta. Kadro bu şekilde, gayet iyiyiz. Bu takımın en golcüsü Benjamin Šeško. 25 gol 7 asist. Bruno Fernandes 16 gol 10 asist. Mbeumo 16 gol 3 asist. Matheus Cunha 14 gol 9 asist. Kobbie Mainoo da 4 gol atmış. Grimaldo sol kanat bekten 3 gol 7 asist yapmış. Ama Diallo'nun performansı çok düşük. 1 gol 4 asisti var arkadaşlar. Bence kötü bir performans. Yeni sezona geçelim. 3. sezonumuzdayız. 177 milyon euroluk bir bütçemiz var. Yeni sezona geçtiğimizde Kobbie Mainoo'nun takımdan ayrıldığını gördüm. Düzenli bir şekilde forma şansı bulamadığı için takımdan ayrılmak istiyordu. Sözleşmesini de yenilemiyordu. Ben de gitsin dedim abi. Zaten biz bir merkez orta saha alacağız. Hatta bir tane de sağ kanat alacağız. Çünkü geçen sezon Amad Diallo'nun performansı çok kötüydü. Hatta ilk olarak sağ kanatımızı getirelim. Takefusa Kubo'yu alacağız abi. Biraz daha çalışkan bir kanat almak istedim. Koşan bir kanat almak istedim abi. Sonuçta sağ bek sol bek oynamıyoruz biz. 80 milyon euro teklif ettik Kubo için. 100 milyon euro istediler. İnanılmaz bir para istediler Kubo için. 85 milyon euroya kadar Bir çıkalım bakalım, 93'e kadar düştüler. Abi orta bir yerde buluşalım. Uzatmayalım bu işi. 88 milyon euro teklif ettim. Kubo için kabul ettiler. Japon futbolcuyu Manchester United'a transfer ettik. Çok da güzel bir hamle oldu. Merkez orta sahada Zaire Emery'i almayı düşünüyorum. Çok genç, potansiyelli bir isim. Kariyerinde birkaç tane sakatlık da yaşadı abi. Umarım biz de öyle bir sorun yaşamayız. Şimdi ben bu arkadaşı alacağım ama takas yaparsak çok iyi olur. Mesela Mazraoui'yi biz kullanmıyoruz arkadaşlar. 60 milyon, hatta 55 milyon euro artı Mazraoui'yi teklif etsek abi Fiorentina'ya. Matheus Cunha'yı istediler. Verebileceğimiz bir orta saha var mı mesela? Mason Mount'u verebiliriz. Gerçi Mason Mount da iyi bir yedek abi, vazgeçtim. Abi kimseyi veremiyoruz anlaşılan. Biz direkt bonservisiyle almaya çalışalım bakalım. Umarım da paramız yeter. 73 milyon euro teklif edeceğiz. Sonraki satıştan pay da teklif edeceğim. Mecburen kabul ettiler. Fransız merkez orta sahayı da Manchester United'a getirdik. Şimdi de en zevkli kısma geldik. Yeni transferlerimizi ilk 11'e yerleştirmek. Ugarte'yi yedek kulübesine alıyoruz. Zaire Emery'i ilk 11'e abi. Onun dışında Amad'ı da yedek kulübesine çekeceğiz ve sağ orta sahada Kubo'yu yerleştirdik. Çok güzel olduk. Tek bir eksik bölgemiz kaldı abi. Stoper. Leny Yoro yerine bir stoper alamadık ve De Ligt yerine de daha kaliteli bir isim alabilirsek güzel olacak. Onu da yeni sezona bırakıyorum arkadaşlar. Takım çok iyi. Bu sezon bir Premier Lig şampiyonluğu gerçekten istiyorum. Bakalım başaracak mıyız? Sezonun sonuna geldik. İlk Premier Lig şampiyonluğumuz hayırlı olsun abi. 87 puanla ligde şampiyon olmuşuz. İkinci Manchester City'ye 5 puan fark atmışız. FA Cup'a bakalım. FA Cup'ı da kazanmışız. Carabao Cup Manchester City'nin. Ve bu sezon Şampiyonlar Ligi'ndeydik abi. Sonunda Avrupa Kupalarında mücadele edebiliyoruz. Lig etabını 5. sırada bitirmişiz. Son 6'da PSV'yi elemişiz. Çeyrek finalde Paris Saint Germain'i elemişiz. Yarı finalde de City'yi elemişiz ve finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz Real Madrid. Bakalım Real Madrid'i yenip treble yapabilecek miyiz arkadaşlar? Bu arada kazanırsak ilk Şampiyonlar Ligi kupamız da olacak. Takımda herkes çok mutlu durumda. Hemen maçı simüle ettik. 2-1 kaybediyoruz abi. Yapmayın şunu ya. Finale kadar kalıp finalde kaybetmek istemiyorum abi. Kazansak treble yapacağız bir de. Bir sezonda 3 kupa birden kazanmış olacağız. Yine seviniyoruz, hadi bakalım. Bu arada o kadar güzel bir sezon geçirmişiz ki abi. Premier Lig'de yılın takımında 2, 4, 5, 6, 7 tane futbolcu var. Bakalım şu bireysel performanslar nasılmış? Şeşko 42 gol 4 asist. Şampiyonlar Ligi'ni kazansak Ballon d'Or'u alıyormuş abi. Mbeumo 22 gol 7 asist. Kubo 21 gol 14 asist. Ama diğerini aldığımız isimden harika performans. Matheus Cunha 19 gol 8 asist. Bruno Fernandes de yaşlandı ama bir sezon daha çıkarır, 11 gol 9 asist var. Zaire Emery de 7 gol 11 asist yapmış. Gol krallığını da merak ettim. Şeşko 27 golle Premier Lig'de gol kralı olmuş. Asist kralı ne alakaysa Haaland. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Vinicius Junior olmuş. Şeşko'nun da 9 golü varmış abi burada. Finalde 2 gol atsa desek. Vinicius gol attı mı hatırlamıyorum.
Yani bilmiyorum ya. Şeşko'nun Ballon d'Or kazanma ihtimaline baktım da bunları kontrol ederken arkadaşlar. Bir umut var. Yeni sezona geçelim. Dördüncü sezonumuzdayız. 242 milyon euromuz var. Geçen sezon ne demiştik? Stoper alacağız demiştik. Leny Yoro yerine ve De Ligt de 85 olmuş ya. De Ligt'in yerine birini getirmeye gerek yok. Leny Yoro yerine 90 over'la yakın bir stoper getirirsek çok iyi olacak. Aradığım o isim Araujo arkadaşlar. Barcelona'dan onu almaya çalışacağız. Ve henüz daha 29 yaşında abi. Stoper için çok çok iyi bir yaş. 110 milyon euro teklif ettik Barcelona'ya. 144 milyon euro istediler. 120 milyon euroya kadar çıkarttım teklifimi. Abi 144'te ısrarcı bunlar. O zaman 130 milyon euro olsun hocam. Abartmayalım. Düşünmek istiyorlarmış. Bakalım düşünüp nasıl bir cevap vermişler abi. 133,5 kabul edebiliriz. Araujo'yu da kadromuza başarılı bir şekilde kattık. Leny Yoro'yu şöyle yedek kulübesine çektik mi hocam şimdi? Araujo'yu buraya yerleştirdik mi hocam? Stoper attığımızda çok iyi. Hücum attığımızda çok iyi abi. United'ın çok çok ileri bir seviyeye çıkarttığımı düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi kazanırsak Şeşko Ballon d'Or kazanacak bence. Ama bu sezonda kazanma ihtimali var. Bir Ballon d'Or kazanana bakmak istiyorum. Sezonun sonuna geçelim. İlk öncelikle Ballon d'Or adaylarına bakalım arkadaşlar. 2028 yılında adaylar Rodrigo, Vinicius Junior, Şeşko ve Mbappe abi. 3 tane Real Madrid'in arasında bizim Şeşko'nun kazanma ihtimali çok düşük. Tabii ki Ballon d'Or'u kazanan da Vinicius Junior olmuş. Maalesef şimdilik Şeşko'ya bir Ballon d'Or kazandıramadık. Bu sezon da bitti arkadaşlar. Premier Lig'de yine şampiyonuz. 95 puanlı şampiyonuz bu sefer. United'da dominasyona başladık. Community Shield'a bakalım. Manchester City penaltılarda yenip kazanmışız. FA Cup'ı City kazanmış. Carabao Cup'ı da Leicester kazanmış. Bu sezon Şampiyonlar Ligi lig etabını 6. sırada bitirmişiz. Son 16'da Leipzig'e elenmişiz. Oha bu çok kötü lan. Bu harbiden berbat bu arada. Finale bak. Inter ve Arsenal finali var. Cidden ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Şöyle bir takıma bakalım arkadaşlar. İlk 11'imiz bu. Okey. Gayet iyi bir ilk 11. Grimaldo da hiç gelişmedi lan. 85 aldık. 85 devam ediyor. Belki bir dahaki sezonun yerine bir transfer yaparız. Bireysel performanslar ne alemde arkadaşlar. Şeşko 30 gol 6 asist. Mbeumo 26 gol 4 asist. Bruno Fernandes 14 gol 5 asist. Matheus Cunha 12 gol 11 asist. Kubo 11 gol 5 asist. Zaire Emery 5 gol 4 asist yapmış. Stoper'den Arao'nun da 2 gol 3 asisti var arkadaşlar. Grimaldo da 10 asist yapmış ya. O kadar da kötü bir performans yok ama çok yaşlanmış ya. Bence bir dahaki sezon bir sol kanat alalım arkadaşlar. Yeni sezona geçiyoruz. Artık 5. sezonumuzdayız. 282 milyon euromuz var. Geçen sezonda dediğimiz gibi Grimaldo yerine bir sol orta saha getireceğiz arkadaşlar. Antonio Nusa'yı almaya çalışacağım. 120 milyonla kapıyı açtık bakalım. Aston Villa'nın kapısını. Bizden yine Matheus Cunha'yı istiyorlar. Abi kime gitsek Cunha'yı istiyorlar bizden. 127'ye çıkarttık abi teklifimizi. Bunu kabul ettiler. Son sezonumuza girdiğimizde de ilk 11'e bir hamle yapmış olduk. Grimaldo da zaten yeni sezona geçerken 84 over'la düşmüş arkadaşlar.
Mantıklı bir hamle yapmışız. Antonio Nusa'yı buraya yerleştirdik. Bruno Fernandes de overall olarak düşmüş ama her türlü bu sezonu çıkartır abi. Simülasyon performansı da iyi. Bu kadroya güveniyoruz. Bizim Şampiyonlar Ligi kazanmamız. Ardından da Şeşko'yu Ballon d'Or kazandırmamız lazım. Sezonun sonuna geçelim. 5. sezonda bitti. 3. Premier Lig şampiyonluğumuz geldi. 85 puanlı şampiyonuz. Community Shield'ı da kazanmışız arkadaşlar. FA Cup'ı Crystal Palace kazanmış. Carabao Cup'ı da finalde Liverpool'a kaybetmişiz. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık abi? Lig etabını 9. sırada bitirmişiz. Playoff'ta Sporting elemişiz. Son 16'da Real Madrid'i elemişiz. Çeyrek finalde Manchester City'yi elemişiz. Yarı finalde de penaltılarda Dortmund'u eleyip finale kalmışız. Finalde rakibimiz bir diğer İngiltere ekibi olan Liverpool olmuş ve çok güçlü bir kadroları vardır eminim. İsterseniz ilk öncelikle bir Liverpool'un kadrosunda takımına bakalım. Oscarson'u almışlar santrafora. Çok yüksek overall'ı var bu arada. Wirtz var hala takımda. Lerma var sol kanatta. O kim bilmiyorum. Militao Gomez ikilisi var stoperde. Onun dışında Muhammed Salah bence çok düşük overall'dır. Yedek kulübesine bakıyorum. Birçok regen futbolcu var abi Liverpool'da. Gücünü falan görebiliyoruz lan. 84, 83, 83. O kadar da güçlü bir takım değilmiş. Ayrıca son 5 maçında da yalnızca bir galibiyetleri var. Yeneriz lan biz bu Liverpool. Bence bizim takım daha güçlü arkadaşlar. Hemen maçı hızlı simüle ettim ve 3-1 kazanıyoruz. Finalde gollerimizi Bruno Fernandes, Benjamin Šeško ve Mbeumo atmış. Onlarda da Oskarsson atmış. Kupanın galibi 3-1'lik skorla Manchester United oluyor. 5 sezonunu tamamladık ve elde ettiğimiz başarılarla bence Manchester United'ı eski gücüne kavuşturduk. Bireysel performanslarımıza da bir göz atalım. Mbeumo 38 gol 21 asist yapmış. Benjamin Šeško 19 gol 4 asist. Bruno Fernandes 35 yaşında 17 gol 14 asist. Matheus Cunha 17 gol 9 asist. Kubo 14 gol 6 asist. Zaire Emery de 6 gol 7 asist yapmış. Antonio Nusa'nın performansı bayağı kötüymüş. Bir şey soracağım. Umarım Ballon d'Or kazananı bizden olur arkadaşlar. Gol krallığına bakalım. Mbeumo ikinci sırada. Haaland Premier Lig'de gol kralı olmuş. Asist kralı Kluivert. Mbeumo burada da ikinci. Şampiyonlar Ligi'nin gol kralı da Oskarsson. Mbeumo burada da ikinci abi. Asist krallığında da bizden kimseyi göremedim. Bruno Fernandes var. Acaba Ballon d'Or'u Šeško kazanabilecek mi abi? Hemen yeni sezona geçip bakalım. Evet, yeni sezonda Ballon d'Or animasyonu girdi. Bakalım Ballon d'Or'u kim kazanacak arkadaşlar? Benjamin Šeško kazandı. 2008 yılından bu yana Manchester United forması giyerek Ballon d'Or kazanan en son futbolcu Ronaldo'ydu arkadaşlar. Bunu videonun başında zaten söylemiştim. Artık bunu güncelliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 2030 yılındayız ve Benjamin Šeško'ya kazandırdık. Ve bunu Manchester United forması giyerken yaptı. Bu ödülle beraber de bu videodaki bütün challenge'larımızı tamamlamış olduk. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoya sıradan tam 2000 like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.